Dünya Göz Optik işte benim stilimi sunar.
Emel podyumda.
Oh, yeah. Forget about tomorrow, about the heartache and the sorrow. Feel the magic. Turn on your desire, light it up and start a fire. Feel the magic. Electrify my heart. 'Cause your love just shocks me. Electrify my heart. 'Cause when you are with me, the heat is on. The heat is on. Dance away the hours, yeah, 'cause love's a superpower. Feel the magic. Oh, moving with your body, pull me close, I know you want me. Feel the magic.
Gecenin hızlı dakikalarında bu şarkı. Neredesin acaba?
Ama ben marka sahibi bir arkadaşım var. Markasının 10. yılını davetini veriyor. Ben de davetliyim.
Sen de davetli olarak gidiyorsun. Gel bakalım.
Evet.
Su.
Selam Emel.
Selam.
Nasılsın?
Teşekkürler, sen de.
Ben deyim.
İyisin.
Elbiseni çok beğendim ama elbiseni ayakkabı birazcık düşürmüş. Ben daha böyle rugan isterdim ama sen bunu uygun görmüşsün.
Şimdi o ruganı aynı yine giymek istemedim açıkçası.
Hayatım hayır, giyeceksin çatır çutur.
Bir de bu payetli ya.
Payetliyle rugan patlatır.
Evet.
Bu kıyafet düşürmüş, çantası da yanında gitmiş. İkisi arkadaş olmuşlar.
Çanta bunun için yapılmış.
Ah.
Ama <laughs> yok olmadı. Ama çok puan kırmayacağım. Bir puan.
Kır kır.
Nadia.
Emel'cim merhaba.
Merhaba Nadia.
Ben komple seni çok beğendim. Ayakkabı, üstündeki elbise, ceketin formu.
Teşekkürler.
Sadece o çantadan <laughs> gına geldi bana. Yeter.
Ama şimdi ben her zaman da bunu kullanmıyorum ama uygun olan kombinimde de alıyorum.
Yok, en az bence 10 sefer kullanmışsın.
Yani hep farklı çantalar kullandım.
Yani biliyorum senin özel parçan.
Tamam neyse.
Çok da yakışıyor sana tarzın.
Uygun olan kombinimde evet.
Ama puan kırmayacağım ama gerçekten bir dahakine kıracağım.
Ah seviyorum.
Çok Yok, şu an kırmayacağım çünkü o görüntünün çok güzel.
Kır şimdi de kır. Kır.
Ama yani 15 seferi var çantanın.
Yani uyduğu için takıyorum.
15 seferi var.
Şimdi peki ben bunu elimde hani geniş bir çanta da evet belki alabilirdim mi diye düşündün sen. Nasıl bir şey düşündün? Ben bunu uygun gördüm. Başka bir bu formda çanta alacağıma kendi en sevdiğim çantamı aldım.
Yani.
Galiba son podyumda son turu galiba. <laughs> Çantada.
<chuckles> Zaten son turları, evet.
Öyle diyorlar.
Son turlarım zaten.
Vanya, pardon Ceyda yorum yapmak istemiş. Sonra Vanya'ya geçelim.
Emel, ceketin çok beğendim. Tam benim tarzım. O belden oturuşu ve vatkaları, yakaları, omuzları çok beğendim.
Aa, evet, belden oturtmalı.
İçindeki elbise de çok güzel. Ben o çantayı çok beğeniyorum zaten. Bence her kombine çok iyi.
Teşekkürler.
Ayakkabıların evet belki rugan olabilirdi.
İşte onu da bu sefer yine bak çok giydin diyecekler.
Bir tık fazla klasikleştirmiş sanki.
Yani halbuki uyuyor, giyiniyorum ama.
Evet, payet var ya içinde. Ama çok güzel.
Neyse.
Çok güzel gözüküyorsun.
Teşekkürler.
Vanya.
Emel, ceketin çok güzel. O düğmeni kapattın ya, elbisen böyle buralardan görünüyor. Bence çok tarz, çok güzel görünüyor. Çantan da bence çok çok uygun. Sadece ayakkabım rugan olabilirdi diye düşünüyorum ama çok güzelsin.
Teşekkürler.
Gizem.
Emel, sen önce o içindeki elbiseyi giyince dedim ki ah bu böyle mi çıkacak dedim.
Ya. Aşk.
Çünkü o zaman olmazdı.
Ay.
Elbise kötü olduğu için değil.
Elbise de güzel, evet. Şey, iki parça.
Bütün olarak evet elbise kötü değil.
O da çok iyi.
Ama sen o elbiseye bir şey katman gerekiyordu.
Heh, evet.
O yüzden dedim.
Evet.
Ha, he, he.
Ceyda bayılıyor senin bu heh demene.
Evet ya, canım Ceyda.
Çünkü durmadan diyoruz ya hani bir şey bir şey yapmak gerekiyor gibi.
Evet.
Dedim ki ay böyle çıkarsa dedim, bir baktım ceketine giyindin, dedim ki attı
Asla.
Elbiseyi görebiliyor muyuz içeriği?
Emel.
Hı hı, iki parça.
Attı Emel şovunu.
Tamam.
Elbise kötü değil.
Sponsor olduğu için şunu kesemedim.
Esme tamam.
Elbise kötü değil. Ama sen buna bir şey katman gerekiyordu.
Ama yalın kalacak, boş kalacaktı.
Ha, crop etek.
Böyle tamamlanmış oldu.
Crop etek bu, elbise değil.
Ha, crop etek ama üstüne giydiğin o tavırlı ceketle sen onu aldın başka bir yere götürdün.
Evet. Heh. Ay bak evet.
Bu ne kadar stil sahibi olduğunu gösteriyor bu da.
Heh.
Ah, teşekkür ederim.
Bertilda.
Güzel görünüyorsun. Ayakkabıyla çantanın formu farklı ama beni rahatsız etmedi.
Teşekkürler.
Bu arada Öykü Hanım, ayakkabıyla ilgili bir problemim var. Çok tahammül edebileceğim gibi değil. Bunu değiştirme şansım var mı?
Ay, ayağım kanamış.
Ne yapacaksın? Ayakkabını mı çıkaracaksın?
Müsait bir zamanda çıkartıp başka bir şey giymeye şansım.
Olur, varsa giy tabii ki. Peki bir sonraki yarışmacıya kadar gidebilirsin.
Tamam.
Puanını göreyim. Tamam. Hadi git gel.
Buradan mı geç? Çünkü denemeden aldım, tahammül edebilecek gibi değil. Aşırı sıkıyor.
Tamam.
Geliyorum.
Burada Ezgi. Puanları da gördük.
Emel, ceketine bayıldım.
Ayşegül'ün puanını alalım.
Çok güzel ceketin. Ondan bende de var. Aynı marka sanırım. Çünkü çok benziyor.
Hı.
Elbisen de çok güzel. Ben de arkadaşlarıma katılıyorum. Ayakkabı keşke farklı olsaydı. Ben bu çantayı çok beğendim.
Ayakkabıdan mı kırdın?
Bence bu tam çantanın, evet, ayakkabıdan kırdım.
Tamam.
Ayşegül'ün puanı da 5. Burada sormak istediğim varsa soralım.
Yok.
Yok.
Su da 4 ver. Evet.
Tamam mıyız?
Tamamım.
O zaman bol şans.
Teşekkürler.
Hoş geldin Emel.
Hoş buldum.
Ceketini bir açsana.
Ve bu sponsor olduğu için etiketi o yüzden kesmedim.
Kesemedin.
Yoksa ilk aldığım kıyafetlerde evet.
Anladık. Yoksa makasla geliyorum.
Aa, bir de şey değil mi bu?
2 saniye alırım.
İki etek.
Emel'cim böyle iki şey gibi.
Üst alt.
Aa, ne kadar güzel.
Evet, ben biraz oynadım.
3 boyutlu payet bu.
Çok güzel gözüküyorsun. Çok güzel kombin. Çok yakışmış. Saç, makyaj, her şey. Ama bir tek ben beğenmedim biliyorsun.
Ya.
Evet.
Aa, ay çok teşekkür ederim
Aa,
Üçümüz de beğendik.
ya.
evet.
Ay teşekkürler.
Emel'cem bugün gözüm sana kaldı.
Ya.
Evet. Dedim ki
Ben zaten alırken dedim Ivana Hanım kesin dediler.
bayılır dedin. Şimdi bu tarz senin tarzın.
Evet.
Kesinlikle bu blazer ceketler, oversize şeyler, klasik tarzın var zaten.
Evet. Seviyorum.
Klasik şeyler giymeyi seviyorsun ve yakıştırıyorsun. Güzel bir kombin yaptın bugün. Saç, makyaj, her şey yolunda. Nereye gittin tekrar?
Bu marka sahibi olan arkadaşımın markasının 10.
Marka sahibi.
yılının davetine gittim.
Kutlama.
Evet.
Ne güzel. Bir yüz olarak gidiyorsun orada.
Onun ceketini giyindim. Hı hı.
Film çıktı mı? Vizyonda mı film?
Daha çekecek.
Dizi. Ben dizide oynayacağım.
Ha tamam. Dizi vizyonda olacak. Ne zaman?
Tabii, Eylül'de.
Eylül'de.
Hı hı.
Tamam.
Biz Ağustos gibi çekimlere başlayacağız. Allah'ın izniyle. Eylül'de de kış yeni sezonda da yine sevenlerimle birlikte hafta içi her gün birlikte olacağım.
Haydi hayırlısı.
Zaten paylaşacağım Instagram'dan.
Adı neydi dizinin? Dizi adı var mı?
Ben söyleyeyim.
Söyleyebilir misin?
Efendim?
Dizi söyleyebilir misin adı?
Söyleyemiyorum.
Ama şu an bir gizlilik
Daha söyleyemiyor.
Daha söylemiyorum.
bir şeyi var.
Neyse paylaşalım sonra.
Sordum hatta dün yine.
Reklam yapalım. Onu demek istiyorum.
Evet.
Ondan soruyorum.
Yine bir daha ben soracağım.
Evet, evet.
Sen
Tamam.
Yok yok.
başrolsün değil mi?
Evet, aslında vardı bir başrol.
Şimdi nazar da değmesin. Söyleme bir şey.
Esas kız.
Evet.
Esas kızsın.
Evet.
Çok iyi görünüyorsun.
Teşekkürler.
En sevdiğim, en beğendiğim kısmı etek boyunla ceketinin aynı boyda olması. Çok güzel görünüyor.
Aynı boy, aynı boy.
İçindeki takım da, ceket de. Bu kesinlikle senin tarzın. Klasikler, tek parçalar ama iddialı parçalar. Buralardan çok çıkıp çok fazla kombin denemesi, denemeler hiç yapmaya gerek yok. Sen burada kal. Burası senin yerin.
Tamam.
Bunu sahiplen.
Tamam.
Evet, aynen. Bence de.
Oynamaya doyamıyorsun Emel'cim.
Ay evet, davette de
Ay yok, biz onun oynamasına doyamıyoruz bence.
Bence reji. Direkt müzik bağlıyor.
<laughs> Reji.
Öykü, Emel aşk ve kariyeri arasında kariyeri tercih etti.
Ah!
Kariyerini tercih et.
Ah!
Onu diziye verdi. <laughs> Ama ben bir şey söyleyeyim mi?
Aa Murat kaldı.
Tabii ki aşk çok kıymetli bir şey.
Evet.
Tabii.
Ama bir kadın için bence ayakları üzerinde durmak, kariyer sahibi olmak, iş sahibi olmak
Heh. Evet.
En önemli bir şey.
Daha önemli.
Evet.
Evet.
Evet, en önemli.
Kesinlikle.
Paralel yürüteceksin bunu. Hem aşk hem güç.
İnsan evet en çok
Nur,
Aşk, güç.
kendin.
İlk önce bir işimde ilerleyeyim ben İvana Hanım. O aşk olur zaten bir gün. Kısmet.
Evet.
maalesef benim bunu anlamam
Geç yaşta oldu. Erken yaşta oldu. Be sen gençsin.
16 yılımı aldı.
16 yıl.
O yüzden buradan size bir tecrübe, bir abla, bir anne nasıl görüyorsanız beni, işinizi, kariyerinizi
Ekonomik özgürlük bir kadının,
Evet.
bir aşk için, biri için asla bırakmayacaksınız.
Ben biliyorum. Evet. Asla. Çok doğru.
Çünkü günün sonunda kimin ne olacağı belli olmaz. Acıma, acınacak hale düşersin demişler büyüklerimiz.
Heh. Aynen.
Her lafın zaten bir tecrübesi var ki böyle lafla, ha acınacak halde miyiz?
Ben de tecrübe edindim. Tabii ki işim.
Çok şükür <laughs> değiliz, o anlamda demiyorum ama
Yok, anladım. Doğru.
kendi paranı kendin kazan.
Evet.
Çocuklarının gözünde bile daha kıymetli oluyorsun, biliyor musun?
Çok doğru.
işte insanoğlu biraz acı tecrübelerle öğreniyor ama o öğrendiğini de bir daha da unutmuyor.
Evet. Hı hı. Heh, unutmuyor, doğru.
O yüzden aşk geldi mi de farkında olmak lazım.
Ona göre devam et.
Tabii gerçek aşksa.
Evet.
Kaçarsa yapacak bir şey yok.
Doğru.
4.8, ooo 19.8. Tebrik ederim.
Evet, teşekkür ederim.
Güzel bir günde Emel'cim, seni yerine alıyorum.
Evet.
Dünya Göz Optik işte benim stilimi sundu.